Evet. Arkadaşlar merhabalar. Bugün on dokuz e, Nisan iki bin yirmi beş e, Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş. Şimdi hutbemizin mevzu, hutbemizin mevzu. <laughs> Aslında benim camilerde hutbe verme, <laughs> e, hutbe anlatmam lazım. E, ama fakat e, anarşist bir anlatıcıyı kabul ederler mi bilmiyorum. E, şimdi arkadaşlar, e, yine şeye rastladık, bir habere rastladım. Gerçi artık bu, bu, bu çerez olmaya başladı bu, e, bu tür haberler. E, Kanada'da okul demiyoruz. Okul Fransızca l'école'den geliyor, bizde ilgisi yok. Mektep diyelim. Bir mektepte e, hoca bir, ha şöyle baktık mı? Şöyle demir yollarımız, demir yolu çocukları. Okudunuz mu bu kitabı? Railway Children. O da İngiliz kitabı. İngiliz bir yazarın kitabı. Re, Demir Yolu Çocukları. Nasıl böyle şey, şey hatırlatıyor değil mi? Macerayı hatırlatıyor. Ee, mesela iki sene, iki sene mektep tatili. Ne kadar heyecan verici değil mi? Mektep. İki sene mektep tatili arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, Kanada'da bir mektep e, bir ders vermiş, bir ödev vermiş. <laughs> Hangi diktatör daha iyi? <laughs> Aman Allah'ım ya. Ee, <laughs> hangi diktatör daha iyi demiş. Saymış diktatörler. İyi değil yani, işte ben orada şey yapıyorum. Hangi diktatör daha diktatör veya daha kanlı? Sıraya dizmiş. E, sayarız. Sonra bir tane işte işgüzar e, e, Türkiye'den göç etmek zorunda kalmış bir ailenin küçük kızı, sanki üzerine vazife, vazife, vazifeymiş gibi. Bunu, bunu haber yapan Kanadalı YouTube sayfası da var. Yo, e, yorum yazacaktım ama vaktim yoktu. Sadece gül, gülme işareti bıraktım birkaç tane. Ona da gönderirim bunu. O da, o da üzerine vazifeymiş gibi yirmi dakika savunmuş bunu. Arkadaşlar, e, şey içerisinde, e, diktatörler içerisinde işte Mustafa Kemal de var. Ama onu şey yazmışlar da işte Mustafa Atatürk demişler de falan da bilmem ne. O işte efendim üç Kemal'i koymamışlar da falan falan. O da var arkadaşlar.
Ee, ha bu arada tekrar söylüyorum. Bu, bu artık e, bunlar bunları aşmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu Kemalizm konusu falan artık çerez. Bizim iklim anlaşmasıydı, küre, işte küresel oyunlardı, Birleşmiş Milletler'in tahakkümü altında oluşumuz, e, işte anayasanın doksanıncı maddesinin bizi egemenliğimizi alıp Birleşmiş Milletler'e vermesi falan, bunlardan bahsetmemiz gerekiyor ama neyse onlardan ayrıca söyleriz. Yine de e, <clears throat> evet arkadaşlar, e, şeyler, diktatörler şunlar arkadaşlar. Saddam Hüseyin, Robert Robert Mugabe miydi? Neydi? Afrika'da bir şey vardı. E, diktatör vardı. Aslında iyi bir adamdı. İşte Mussolini, Hitler, e, başka böyle aklınıza kim geliyorsa yazmışlar. İçine de şeyi koymuşlar. Mustafa Kemal'ı da koymuşlar. İşte Atatürk'ü koymuşlar. Eee Ne diyecektim? İşte o kız çocuk, o, yani Kemalizm rejimi yüzünden ülkeyi terk edip Kanada'ya yerleşen o, o iki ailenin o küçük kızı gidip şikayet ediyor. Aileye, ailede işte şeyi arıyor, bir yer arıyor, orası elçiliği arıyor. Elçilik işte çıkıyor, konuşuyor falan. Ya nasıl olur, nasıl olur falan bilmem ne. Ondan sonra işte diyor o iki şey aile aile işte kızımız diyor gerekli donelerle diyor savundu diyor onun diktatörünü. Ulan ne donesi? Ne donesi? Salak. Ne donesi? Neyi savunacak? Heh. Bir kere siz, tamam mı? Siz, tamam mı? Bu Kemal'ın kurtardığı rejim ülkede olmanız gerekiyor, tamam mı? Orada savunmanız gerekiyor. Siz de oradan çıkarak zaten şeyinizi e, ne derler, inandırıcılığınızı kaybediyorsunuz. Onun sözde kurtardığı ülkede değil, ta anasının dibine gitmişsiniz. Kanada'ya gitmişsiniz. Sus, oturacaksın yerinde, tamam mı? Önce buna kafan basacak. Öyle küçük kızı neyi savunacak? Tamam mı? Heh. E, elçilik işte efendim nasıl olur geçeceksin bunları. Şimdi ben arkadaşlar oranın, o mektebin alacağım şeyin adreslerini, e-maillerini, şusunu busunu. E, yaptığım videolar, videolar var. Mustafa Kemal'ın diktatörlüğüyle ilgili belgeler var. Yani ya, ben değil, yabancı kaynaklar söylüyor bunu. Tamam mı? Yabancı kaynaklar söylüyor. E, işte yine bir kitap vardı. E, Price'tı işte e, şey, çok özel e, muhabir vardı ya, onun kitabı, onun kitaplarından biri. Orada söylüyor zaten e, bir, bir diktatörün, bir diktatör diye başlıyor şeye. Kitaba diktatör diye başlıyor. Onun da videosunu yaptım. Onun dışında öldüğünde e, Tolga sağ olsun e, bütün dünya gazetelerinin Tamam mı? Şeyi var. E, haberleri var. Hepsinin e, e, kitap olarak var. Türkiye'de basılmış. Nuri Çolakoğlu basmış. Eski işte T R T'de çalışan T R T müdür, müdür yardımcılarından işte N T V'de çalışmış. Tamam mı? E, o var. O kitabı ben şey yaptım. Videosunu yaptım. Onu göndereceğim oraya. Oraya göndereceğim. Sakın diyeceğim. Sakın oynamayın. Sakın geri adım atmayın. Bu e, işte e, bilim namusu adına sakın böyle bir şey yapmayın. Özgürlükler adına, tamam mı? Heh, siz de hiç kıpırdamayın. Onlara söylüyorum. Sakın. O elçilikti, melçilikti, bilmem neydi o. Yani YouTube'da bir program yapandı. İşte aileydi, maileydi. E, ondan sonra küçük kızdı. Küçük kıza da anlatmak lazım bu adamın diktatör olduğunu falan. E, biz söylemiyoruz bunu. Kitaplar söylüyor. E, siz de arkadaşlar vereyim ben size şeyi, e-mail adresini. Ondan sonra e, dayanın abi, dayanın. Ya şu şu çağda, hadi eski eskiden olsa neyse kapalıydık, tamam mı? Kuzey Kuzey Kore gibiydik. Bir demir perde ülkesi gibiydik. Ülkesi gibiydik arkadaşlar. Bir demir perde ülkesi gibi. Şimdi öyle değil ki <clears throat> Amerika'daki adamla yarışıyorsun işte. Patrick'le yazışıyorsun. Mustafa Kemal Mason mu diyorsun? Evet, Mason diyor sana. Aa, işte Fransa'da bir kitap çıkıyor. Orada bir kitap çıkıyor. Ee, ne bileyim <clears throat> Amerika'da bir kitap çıkıyor. Ee, işte cinsel tercihiyle ilgili, bilmem nesiyle ilgili. Bir sürü şey var artık. Siz neyi abi ne, ne derler? Güneşi mi? Güneşi dönelim şöyle, güneşe bir dönelim abi. Şöyle balçıkla sıvamak değil mi? Bunu şimdi ben nasıl sıvayacaksınız lan? Dur şöyle bir daha bakalım. Şöyle güzelliğe bak abi demiryolunun. Demiryolunun güzelliğe bak. Çok seviyorum demiryollarını bak. Küçükken binerdik Paşa'dan Erzincan'a böyle tıngır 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 üç günde ay nasıl sıkındırdım ama. Hızlı hızlı da değil trenler. Yani <clears throat> güneşi balçıkla sıvayamazsınız arkadaşlar. Bırakalım artık bu işleri. Bakın ortak düşmanımız var. İk, iklim diyorlar, bilmem ne diyorlar. Ee, işte tarım tarımlarımız gidiyor. Tarım Bakanlığı'nda işte hayvancılık çıkartıldı, şu çıkartıldı. Bunlarla uğraşalım. Bizi bunlarla oyalama artık Kemal'le Memal'le. Kaldırın şu beş bin sekiz yüz on altıyı. Yeter be. Yeter be. Şuraya bak, salak salak adamlar Kanada'ya gitmiş. Şeyi savunuyorlar. Kamal'ı savunuyorlar. Sana ne oğlum? Sana ne? Sana ne o adamdan? Sana ne? Niye sahipleniyorsun? Adam yapacağını yapmış. Yemiş, içmiş, etmiş, eğlenmiş, bilmem ne yapmış. Anlaşmasını yapmış. Türkiye'yi bağlamış ve gitmiş. <coughs> Neyse arkadaşlar. on dokuz Nisan iki bin yirmi bir, şey, iki bin yirmi beş, iki bin yirmi beş Cumartesi, ben Bahattin Çağdaş.
Arkadaşlar e, <laughs> siz de Kanada'ya yazarsınız lütfen, tamam mı? E, ondan sonra hatta Kanada'ya yazacaklarınızı yazın yorumlara. Bir ben kopyalayayım, onlara göndereyim. Ya uğra, e, sakın adımınızdan geri atmayın. O listeden çıkartmayın. Kamalı doğru bir şey yaptınız. E, Belçika'da yaptı, gördün işte. Belçika e, Eğitim Bakanlığı, Eğitim Bakanı kadına yazmıştım böyle böyle. E, orada da şeydi, dünyanın en, en meşhur eşcinselleri kitabında yer almıştı mesela. Oraya da isyan ettiler. Ya size ne kardeşim ya? Size ne ya? Yani kö, e, bunu bırak, bunu Barbaros Şansal savunsun. Size ne Belçika'yı? Tamam. Yani niye affedersiniz kıçınızı yırtıyorsunuz ya? Allah Allah, bırak insanlar istediği gibi konuşsun. Şeyler var, belgeler var, gazete gazete gazeteler var, şunlar var, bunlar var yani. Neyse, evet. Ee, peki yazarsınız arkadaşlar şeye. Oraya da yazarsınız. Abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Paylaşımları açalım. Bir türlü takıldık on dokuz bine. Takıldık, bir şey var abi. Acayip bir shadow, shadow, shadow ban, gölge, gölge sansür var arkadaşlar. Engel var. Ee, bildirimleri açalım dedik falan falan. Peki paylaşmayı unutmayalım. Ee, daha büyük şeylerle konuşalım. Ee, daha büyük meselelerle konuşalım. Bu arada tre-, tre-, tren de geliyor, trenim. Ee, kaçırmayalım trenimizi de.